Geldiğinde siyah beyaz zamandı. Ee, haber spikerlerinin elinde sizin böyle A dört gibi kağıtlar olurdu.
Şöyle olurdu.
Biz haberden sonra tabii çok sevdiğimiz diziler falan olduğu için sıkılırdık ve dua ederdik. Allah'ım şu kağıtlar bitmiyor. Şu kağıt bir bit, şu kağıt bir bitse de bir an önce sevdiğimiz dizi başlasa, bir an o yıllara döndüm.
Kısa kestim ben de o yüzden.
Teşekkür edeceğim konular var, size eleştireceğim konular var. Çünkü hayatın kendisi bu zaten. Bir tek Tanrı kusursuzdur. Hepimizin mutlaka kusurlu olduğu alanlar vardır, bilerek ya da bilmeyerek. Şimdi bugün için teşekkür ediyoruz bu güzel günde. Bizi çağırdınız. Ee, tabii ki Ozan arkadaşımız da doğru söylüyor. Basının bir sürü sorunları var. Sizin de tabii bir sürü sorunlarınız var. Ana muhalefet partisi orada dururken ona bir şekilde çullanmayı planlıyorsunuz. Bunlar tabii gayet güzel, e, güzel çalışmalar. Bunu yapmasanız zaten sizi e, biz çalışmıyor diye eleştirirdik zaten. Ee, geçen hafta tam da bugün e, bir kongre yaşadınız. Tebrik ederiz. E, asıl başkan olarak, şimdi niye asıl diyorum? O zaman işte e, seçimden dolayı e, oylanarak getirilmiştiniz baş.
Atanmış başkan. Sen, ben söyleyeyim, sen söylemek istemedim.
Atanmıştı. Şimdi seçilmiş bir başkan olarak tabii bu daha başka bir şey, özgüven. İkna odalarından buralara kadar gelmek çok güzel bir şey. Bunu niye söylüyorum? Mustafa Gürkan'ın ilk seçildiği dönemde Sayın Başkan da aday olmaya çalıştı. Sayın Başkan bizim gözlerimizin önünde ikna odalarına çekilerek ya ne yapıyorsun sen AK Parti'nin bilmem ne bilmem ne, o zaman ikna edilmişti. Şimdi oralardan buralara gelmesi tabii çok sevindirici bir şey. Bunu söylerken sanki ben solda çok büyük demokrasiler varmış gibi onu, onu kastetmiyorum tabii. Yani siz de böyle maalesef benim benimsemediğim tek aday giriyor işte e, güya seçilmiş oluyorsunuz. O zaten çok çok önce karar veriliyor kapılar aldı, ardında.
Evet.
Tebrik ediyorum. O gün tabii bugün gazeteciler gününü kutluyorsunuz ama o gün gazetecilere bir masa ayarlamadınız. Yani çalışmak için biz şimdi oraya gittiğimizde sandalyede mi not alacağız? Yani biz oraya maç seyretmeye gelmedik. Not alacağız. O lider ne demiş, Özkan Aydoğan ne demiş, bunları not alacağız. Ama biz sadece işte Ozan arkadaşımız orada, o da eminim kendi söylemiştir yani bir şekilde.
Aynen aynen aynen.
Ee, o bir şekilde çözmüş.
Ya bu benim yaptığım ilk kongrede, öbüründe inşallah telafi ederiz abi.
Şimdi yani bu e, bugünkü yaptığınız e, hareket ne kadar doğruysa o günkü yaptığınız hareket de o kadar yanlış ve basına ne kadar değer verdiğiniz bugün bu kadar önemliyse o gün de değer vermediğiniz o kadar önemli olarak ben notumu aldım bu konuda.
Ömrü yeterse, ömrü yeterse.
Evet.
E, kızmayın, biz eleştiririz. Basının zaten birinci görevi eleştirmektir. Şimdi siz Sayın Reis Bey'i, e, şu anki belediye başkanını Beykoz'u Beykozlular yönetmiyor şeklinde eleştiriyorsunuz ya, bunu siz başlattınız. Adama şimdi laf söylemeyin. Bakın Bunu siz başlattınız.
Evet.
Zeytinburnu'ndan hiç tanımadığımız adamları buraya getirerek ve se- seçti. Tabii vatandaş seçti. Yapacak bir şey yok. Bu konuda da Hanefi Başkan'ı da saygıyla anıyoruz. Yani Hanefi Başkan'ın da çok emekleri vardır e, Sayın Murat Aydın'ın seçiminde. İhaleler, mihaleler, bunlar, bu konular bitmez. Yani Murat Aydın döneminde de onlarca ihaleler yapıldı. Tiyatro grupları, sanatçılar, ses sanatçıları. Toplumda e, ve sosyal medyada bazı yanlışlıklar var. Diyorlar ki kültür sanata ve konsere harcanan paralar işte efendim yanlışmış. Hayır, yanlış değil. Toplumda insanlar sadece karnını doyurmakla meşgulken hiçbir e, büyüğümüz, hiçbir burada tanıdığımız Beykozlu bir gazinoya, bir bilmem nereye gidemiyor. Bir işte o eleştirdiğiniz Suavi'yi gidip de bilmem nerede dinleyemiyor. Açıkçası biz şeylerden bıkmıştık. Ee, Murat Aydın ve Sayın Çelikbilek döneminde, merhum Çelikbilek döneminde e, bu Mustafa Ceceli'lerden falan bıkmıştık. Her her siyasetin bir şeyi var, sanatçısı var maalesef. Solunda e, yandaşları mutlaka olacaktır. O konuda bence yine e, tekrarlıyorum. Bunlar zaten bitmez. O ihale şuna yapıldı, buna yapıldı. E, adamın biri de size sorar. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın sekiz yüz bir milyon dolar harcayarak e, ortaya çıkardığı Dinozor Parkı'na ne düşünüyorsun ey Özkan Aydoğan diye sorar adamın biri. Ona da hazırlıklı olun, çalışın, cevabını verin. Sonuçta siyaset makamının Türkiye'de maalesef ne kadar, sizin şahsınıza söylemiyorum, ne kadar samimiyetsiz bir alan olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani iktidara birileri geliyor, birileri. Ha bu arada ben Sayın Alaattin Köseler'i savunacağım da rüyamda görsem aklıma gelmezdi. Çünkü mecburen savundurtuyorsunuz bazı konularda. Hayvan Rehabilitasyon Merkezi'ni Köseler yaptı. Bakın iki binli yılların bilmeyenler için söylüyorum. iki binli yılların başında ilk belediye başkanlığı döneminde Ozan bilir. Biz gazeteciydik o dönemde. Sayın Köseler o binayı yapmıştır. Büyükşehir Belediyesi o zaman D S P'li olmamasına rağmen, eldeki büyük imkansızlıklara rağmen büyük bir başarıyla bu şey yapılmıştır. Ha, yetersizdir. Murat Aydın onu on katı geliştirmiştir. Kendisini de e, sevgiyle, saygıyla yad edelim. Murat Bey de Beykoz'a büyük katkıları olmuştur. Büyük alanlarda büyük işler yapmıştır. Onu da hem basın mensubu olarak hem de bireysel sohbetlerimizde bunu söylemezsek ayıp olur. Murat Aydın da başarılı bir, bence başarılı bir belediye başkanıydı ama konjonktür işte C H P'ye müsaade etti. Aman işte İmamoğlu seviliyordu da o aslında bilmem ne bilmem ne. Ee, bu konuda da maalesef hani AK Parti'nin e, biz yirmi yıllık iktidarı döneminde yaptığı çok iyi şeyleri biliyoruz. Yaptığı işte anlamsız şeyleri de biliyoruz. Dedim ya, kusursuz insan yoktur. Ben Çelikbilek'le çok böyle tabir caizse boğaz boğaza olduğumuz dönemleri çok iyi biliyorum. Ama yine merhum Çelikbilek eleştirmemize rağmen toplantılara bizi davet ederdi, fikirlerimize önem verirdi. Şimdiki Reis Bey'e bakıyoruz. Biz bunu e, Yani eleştiri yapmayacak mıyız ya? Ya basının görevi nedir? Saygısızlık, küfür hariç, o zaten yasada belli. Eleştiriyoruz ve toplantılara çağırmıyor. Yani böyle bir şey olabilir mi?
Kim çağırmıyor anlamadım.
Köseler, şu anki belediye başkanı Özgün Haber'i dışlamış durumda. Devam etsin o. on Ocak Çalışan Gazeteciler Gecesi dün akşam Beykoz'da büyük bir gafa imza atıldı. Bakın anlatayım. Bütün basını Özgün Haber'de dahil olmak üzere davet ettiler. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla. Büyük bir oteli kiralamışlar. Şaşalı bir şey. Ee, ancak ulusal bazı ulusça tanınan gazetecileri oraya çağırarak aslında bizlere yerel basının y'sinden bahsetmeyerek bizleri dolgu malzemesi olarak oraya davet etmişler. Dolayısıyla e, tabiatıyla biz tabii katılmadık. Katılmayan da bir sürü arkadaşlarımız var burada. Ben katılanları eleştirmiyorum. Yani e, ben katılmadım. İsteyen katılır, isteyen katılmaz. O ayrı dava. Ve Beykoz'da bir yirmi yıl, ben yirmi dört yıldır burada gazetecilik yapıyorum. Böyle bir şey görmedim ya. Yani e, çalışan gazeteciler dolayısıyla bir program organize ediyorsunuz. Yerel basını ayaklar altına alarak, yani orada hiçbir y'si geçmeyerek böyle bir davranışta bulunuyorsunuz. Kendilerini eleştiriyorum. Karşılaşamıyoruz. Karşılaşsak yüzüne karşı da söyleyeceğim. Böyle Beykoz yönetilmez. Buradan da bir daha söylemiş olayım. Tekrar teşekkür ediyorum. Bizleri şey yapmayın. Yani ben yönetici olsam beni eleştireni dikkate alırım. Acaba bu adam doğru mu söylüyor, üfürüyor mu ona bakarım. Çalışan gazetecileri de lütfen böyle toplantılarda, çay sohbetleri, kahvaltılar, bunlar güzel. Bazı bayramlarda arıyoruz bazı meclis üyelerimizi, bilmem nelerimizi. Ya bir reklam ver, değil mi? Hani bir şey, hani gelelim en kötü kritik mesele.
Ya bu ekonomiyle alakalı, adamın belki ekonomisi müsait değil yani.
Ben para iş, ben ben para, nasıl müsait değil ya?
Ne bileyim hani. Örnek veriyorum ya.
Olmaz, olur, olur mu ya? Bir insan bir ay müsait olmaz, üçüncü ay olur bilmem ne vesaire vesaire. Siz şu anda muhalefete, siz şu anda Beykoz'da muhalefete düştünüz, doğru mu?
Bak mesela şu an bizim bak yerel.
Yani sizin fikirlerinizi en iyi aslında, değil mi? Ben mesela ben muhalif şeylere daha çok önem veririm. Ben kendime muhalif diyorum. Bazıları diyor ki AK Parti K. Hayır ya. Ben iktidarın muhalefetiyim. Ben yanlışları yazmak durumundayım. Gazeteciliğin anlamı da budur. Yani bence öyledir. Onun için sadece böyle anmakla değil de e, Burak bak pis pis gülümseyerek bana bakıyor.
Ama güzel güler ya.
Yani e, bu şeyleri de yerine getirin. Öyle kuru kuru aman siz olmasanız bilmem ne bilmem ne. E, bu da çok önemli bir konu. Şununla kapatayım. Sabrınız için teşekkür ediyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ümüz Anadolu basını, yerel basını sayesinde çok önemli katkılarıyla Kurtuluş Savaşı'na büyük katkıları olmuştur. Yoksa satılmış İstanbul basınının o Kurtuluş Savaşı döneminde neler yazdığını hala biliyoruz. Bir araştırma yapacak olursak, onun için yerel basına lütfen önem verin. Bunu her dönem iktidardayken, siz iktidardayken de söyledik. Şimdi muhalefettesiniz Beykoz'da, yine söylüyoruz. Teşekkür ediyorum.
Sedat abi ben teşekkür ediyorum. Tabii e, şunu söyleyeyim ben. Hani dedik ya Beykoz'u Beykozlular yönetecek diyordunuz da işte Murat Aydın Zeytinburnu'ndan getirirken iyiydi de bunlar falan yerden getirince mi kötü?
Siz başlattınız.
Siz, tamam.
Siz başlattınız. Adam cesareti sizden alıyor.
Ama bak biz şunu eleştiriyoruz. Şimdi Beykoz'u Beykozlular yönetecek. İşte Zeytinburnu'yla bu iş olmaz derken şimdi bakın.
Ha, biz demedik mi diyorsunuz? Yani biz öyle bir slogan atmadık, normal mi diyorsunuz?
Hayır hayır Sedat abi ben şunu diyeceğim ya öyle değil. Şunu demeye çalışıyorum. Seçim öncesinde halka bir takım seçim vaatlerinde bulunur değil mi siyasi partiler? Biz gelirsek öyle yapacağız, böyle yapacağız. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi seçim öncesindeki savlarından bir tanesi neydi? Beykoz'u Beykozlular yönetecek. Eleştiriyordu. Zeytinburnu'ndan geldi falan. Şimdi adamcağız gelen belediye başkanı hangi partili olursa olsun bir şekilde yönetimini kurmaya çalışır. Değil mi? O yönetim e, kurduğu o yönetimle de bir şekilde hizmet üretmeye çalışır. Bundan doğal hiçbir şey yoktur aslında. Ha ama vatandaş nezdinde de şöyle bir şey vardır. Ya işte ben Orduluyum. Kesinlikle benden birilerinin orada temsilci olması lazım. Ya mecliste zaten var. Başkan yardımcısı olması lazım illa. Ya Özkan Aydoğan eğer bu liyakata sahip değilse Ordulu diye orada başkan yardımcısı neden olsun? Mesela. Örnek veriyorum.
Bunu başka yerde söylemeyin Beykoz'da.
Yo söylüyorum.
Vallahi aforoz ederler. Çünkü Beykoz'da bir hemşehrici, yo değil mi?
Yo yo.
Şimdi Beykoz'da bir hemşericilik var.
Yo hayır bak.
Hemşericilikle yürüyor.
Hemşericilik bak şimdi. Hemşericilik temsil noktasında kabul görsün.
E siz de yapıyorsunuz. Meclis üyelerini sıralayalım. Kaç tane Mesudiyeli var, kaç tane Kastamonulu var. Baştan aşağı sıralayalım.
Tamam.
Siz de yaptınız bunu.
Tem, temsil noktasında diyorum bak Sedat abi. Temsil noktasında zaten bunu yapmak zorundasın. Bu böyledir. Demokratik bir yapı var. Değil mi?
Tamam.
Beykoz'u oluşturan işte Kastamonu, Ordu, Giresun, Trabzon, Ardahan böyle sıralayabiliriz. Doğru mu? Şimdi zaten bu kıstaslar göz önünde bulundurularak yapılır bunlar. Ancak şimdi bir adama görev vereceksin, diyeceksin ki sırf Ordulu diye geç şu işin başına bunu yap.
E öyle yapılıyor işte Beykoz'da. Yani sen de yapıyorsun yani.
Ama ya hayır.
Yani sen derken siz de yapıyorsunuz.
Hayır, hayır, hayır. Bak ben biraz daha geri gidiyorum. Şimdi diyoruz ya hani Beykoz'u Beykozlular yönetecek, yönetsin. Tamam kardeşim. Böyle diyerek bu Beykozlu'nun, bu halkın oyuna talip oldunuz ve oyunu da aldınız. O zaman diyoruz ona göre bir davranış gösterin. Siz böyle söylerken bu Beykoz'u Beykozluları kandırıyor muydunuz? Kandırmak mı istiyordunuz? Sonuca ulaştıktan sonra neden böyle davranmadınız? Bunu söylüyoruz biz.
Tamam, bunu ben zaten bu şekilde biz zaten üstüme alınmıyorum ben.
Yoksa başka bir şey söylediğimiz.
Yani bu şekilde manşetler attığımız için yani Beykoz'u Beykoz'da hani ben de diyorum ki hani dinime küfür eden Müslüman olsa bari şeyi var ya, atasözü bizde.
Yo yo ben senin üzerine şey olsun diye değil. Yani konuya, konuya açıklık gelmesi açısından söylüyorum yani. Yani bizim eleştirdiğimiz nokta burası.
Yani siz de ya lütfen biraz dikkat edin.
Eyvallah.
Yani birini eleştirirken aynı hataya siz düşmeyin. Onu söylemeye çalışıyorum.
Ayrıca bu rehabilitasyon merkezi, eyvallah belediye başkanları bu konuda gayret göstermişler, göstermişlerdir. Ancak Alaattin Köseler kuruluşunu mu yaptı rehabilitasyon merkezini?
Tamam. Ancak bu son dönemde
Yanlış yapmıştır, evet.
hayır ya, yanlış demiyorum.
O konuda ben de katılıyorum yani.
Ben şunu söylemeye çalışıyorum.
Yanlış yapmıştır.
Hani dediniz ya ilk Kur'an Köseler'dir D S P döneminde dediniz ya. Tamam, bunu kimsenin inkar etmiyor.
Evet, şeyi rehabilitasyon merkezine, evet.
Tamam, kabul ama ama Türkiye'ye örnek olacak şekilde en son haline getiren irade AK Parti iradesi.
Murat Aydın'dır, evet.
Bunu söylüyoruz.
Evet, onu biz de söylüyoruz zaten.
Ha, ancak işte vaktiyle vaktiyle bu rehabilitasyon merkezini kurmaya çalışan Sedat Bey.
Hayır, ben hayvanlara bakış açısı en, en zor dönemde. Sevgili başkan bak, e, diyalog şekline girerse daha iyi olur. Öbür arkadaşlarım da ben bu son olsun, daha da girmeyeceğim lafına.
Evet.
E, hayvan rehabilitasyon merkezinin kurulmasının en zor noktasında adamın elinde ne Büyükşehir Belediyesi var, hiçbir şey yok. Orada kurmayı başarmıştır. Sizin zaten elinizde o dönemde büyükşehir var, o hükümetten akıyor. Yani küçümsemiyorum. Çok güzel bir çalışma yapılmıştı ve Murat Aydın'a ben bizzat teşekkür ettim.
Eyvallah.
O manada adam zaten Sayın Köseler'den bahsediyorum adam.
Evet.
E, şey yaptı yani en zor dönemde kurmayı başardı. E, sonra tabii devamı gelmedi. Ondan sonraki yönetimde Murat Aydın'a nasip oldu. Onu söylemeye çalıştım.
Hayır, biz de çok bir şey istemiyoruz ya. Sadece sahip çık diyoruz ya. Başka bir şey demiyoruz.
Tamam.